Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hayvanlarımızın yanındayız. Kız dur bir ya. Bu kurt tavuğumuz ne yazık ki şurada durmadı. Duramadı. Orayı teli bile yırttı. Civcivlerle dışarı çıktı. Yaklaşık bir haftadır dışarıda civcivleriyle bunların arasında geziyor. Çok iyi anlaştığını söyleyemem. Bakın şu Arap tavuğumuzu dövmüş. Kurt tavuk. Tabii o Arap tavuğu koyacak başka bir yerim şu an için yok. Bakalım. Yoksa hayvan çok sıkıntı yaşıyor. Yavrularımız da şibiğin yavruları güzelleşiyorlar. Kerata seni, elimi ısırma. Isırmaya alışma, senden dövüşürüz ha. Bak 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 bak. Eşek benden bak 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 bak. Civcivlerimiz de arkadaşlar. Ne diyorsun kız? Evet, ballı horozumuz geldi arkadaşlar. Damızlığa gitmişti biliyorsunuz. O artık saha maha görmeyecek. Niye? Damızlık hayvanımız arkadaşlar. Bundan sonra yavru alacağımız hayvan o bizim. Ballı efsane. Ballının nesli çok güzel. Ballından şu an 3 tane mi? 2, 3 tavuk kurk yatıyor diyebiliriz. Eli yüzü de düzgün olmuş çünkü sabahtan akşama kadar tarlada dolaşmış tavuklarla. Bakın çok da güzelleşmiş. Güneşi de görmüş bayağı bir. Biz burada tabii çok hayvanları gezdiremiyoruz. Ne yazık ki. Hayırlısı bakalım. Evet, hayvanlarımız böyle. Bu arada yeni bir aday geldi. Güzel bir yavru. 3 aylık. Şöyle 2,5-3 aylık bir yavru horoz geldi. Umarım güzel çıkar. Antep'te daha önce bir arkadaş vardı. Horozlarının provasını görmüştüm. Sahada yani güzellik yarışını demeyeyim de çok iyi provalar yapıyordu. Bakalım dedim, o nesilden istedik, bir tane aldık. Sağ olsun, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hayvan burada güzel bir horoz olur inşallah, onu ayrı bakacağız. Lan oğlum her yeri toz ettin ya tavuk.
Bu hayvanımızı da hazırlıyoruz. Şu benim yavruluğundan beri beğendiğim horozum. Güzel. İkinci provayı oldu. Çok da güzel şeyler yaptı. Kendinden çok çok ağırıyla yaptık. Dengini bulamadık. Burada da bu tavuğumuzla şu adam geçenlerde arkadaşlar çiçek oluyor demiştik. Çiçek değilmiş, şeker oluyormuş, temre. Çözümünü ürettik arkadaşlar. Kremini sürdük. Toparlıyor. Değil mi? Çözümünü de arkadaşlar bir sonraki videoda anlatacağım ben. Hani birçoğu bunun tek çözümünün işte güneşte gezmek, bir ay iki ay gezecek diyor. Ben başka bir şey uyguluyorum. Burada da bizim çil var. Çilin diğeri. Oğlum. Adam. Horozların yerlerini değiştirdim arkadaşlar. Ballı gelince. Ballının gelişi planlarımızı değiştirdi. Bu da bunlar artık hem tavuklara tutuyor hem kendi kardeşine tutuyor, kardeşlerine tutuyor. Şu civcivleri, yerdeki civcivleri rahat bırakmıyorlar. O yüzden bunları kapattık. Bu da diğer kardeş çil. Oğlum. Gel oğlum gel. Şu taşa bakar mısınız arkadaşlar, taşına? Yani geçen videoda da söyledim. Çoğuna göstersem inanmaz. Yeni bugün 7 aylık oldu bu hayvan. 7 aylık. Evet. Adam. Bu çilim benim 7 aylık. İnanın 7 aylık. 13 Ekim çıkımlı. Burada da kurkumuz yatmaya devam ediyor arkadaşlar. Tabi kendi yumurtasına değil. 9 tane yumurta var altında. Şu horozun ve şu Arap tavuğun yumurtaları arkadaşlar. Horoz da onun. Bakalım ne çıkacak. Burada da bizim şu şeker olan, temre olan horozumuzun ikizi gibi olan kardeşi. Adam. Maşallah sana maşallah. Oğlum. Gel kapatalım. Kızım girme onun yanına, girme.
Maşallah. Keyifler güzel. Değil mi ballı? Adam. Maşallah vallahi. Evet arkadaşlar, kısa bir video yapayım dedim. Hayvanları dışarıya çıkarmıyorum. İnanılmaz bir rüzgar var. Fırtına var. Hayvanlar bu şekilde takılıyorlar. İçerideyken bir çekim yapayım dedim. Durumlar bu. Evet arkadaşlar, diğer videoda işte şu an anlatırdım da temre ile ilgili bilgiyi yavaş yavaş anlatmak için zamanım da yok. Daha sonraki videoda anlatacağım arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.